Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün rank maçında güzel bir maça denk geldik. Efsane fightlar oldu. Sizlere ulaştırmak istedim. Kesin izlemeniz lazım yani. Tavsiye ediyorum şiddetle. <laughs> Hadi bakalım. Şimdiden like'ları atıp abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Sağdakiler de daha hızlı inebilir. O yüzden sizi sola götüreceğim beyler.
Aldım hızlı.
Al altta kadar.
Gelen yok değil mi?
Karşı.
Şu an sağdan fena az vardı.
Ah! Şuna tık tık vurmam lazım. Tık.
Abi şurada var, duvar dibi.
Mermi bitti benim ya.
Ne mermisi?
Yeter şimdi.
Ben attım. Al silah al, silah al.
Eyvallah.
Adam karşıda.
Üstümüzde.
Oynayalım mı?
Öyle öyle. Gelin beyler.
Ben onu şey attım abi. İstiyorsan bomba attım.
Bomba var mı abi? Allah.
Balkona bomba attım.
Ben de atıyorum abi. Bu nereye sıkıyor bana?
Hayır motora. Adam burada burada.
Adamı gözümün önünde yaktım adamı ya.
Atladı galiba o diğeri.
Atladı o ya, kaçtı o aşağıda.
Ya yandım ya.
<laughs> Bu kadar.
Aa, adam altımızda. Burada. Köşede.
Atlayın.
Kaçma. Pompası varmış.
Karşıda vardı ses aşağıda.
Bu ne, kimsede mermi kalmamış ha. Neyse.
7.62 lazımsa var bende abi.
Kaç tane var? Kit var mı ufaktan?
100 tane var abi, ben kullanmıyorum. Koruma var abi.
O da var.
Bende kit var, atarım.
Bombayı kim atıyor?
Şuradan bir yerden ya.
O smoke.
Ben attım smoke'u. Kutu açacağım.
Ben bir kit buldum.
Ha bunlar gene mi tepede ya? Ha yok.
Ha yatıyor.
Adam aşağımızda mı?
Ottoman.
Burada bir kişi daha olabilir.
Beyler bayağı bomba molotofum var.
Allah. Ay.
Tepeyi alacağım ben. Adam şu altta. Ara var ya en arka.
Evet değil mi?
Orada duruyor. Buradan mermi geçiyor mu ki ya? Yok, buradan geçmiyor.
Geçmez.
İkisi de orada. Ersin o tam ara var ya girişte solda.
Ha.
Bir tane nak abi. Allah kaç kişi var?
Biri de alabilir.
Bir şey olması lazım abi.
Tamam.
Bitti mi? Bitti.
Nasıl çekmeye geliyor? Direkt finish.
Finish finish. Neyse ben bir
Finish.
Ah be Tosba.
ortaya açayım. Oraya doğru iniyorum. Adamlarını alayım ama bekle.
Yok bu çünkü.
Aa gidiyor lan. Lan Fury'e gidiyor ha. Ateş et ateş et. Cengo Cengo ateş et.
Ha. Cenk abi sık.
Gitmesin Cengo. Heh.
Aa döndü döndü.
Daha yeni indi.
Döndü.
Helal olsun be.
Lan görme lan beni. Gördü bu Cengo galiba.
Hayır.
Bir baygın beyler.
Araç arkası mı?
Biri de kırmızıya doğru kaçtı beyler.
Bu üst katımız nak mı? Allah bu nak değil.
Tam onu vurdum. Ha vurdun mu?
Bir baygınım var kırmızının orada.
Bu çocuk ne yapıyor burada?
Oynayalım abi.
Var mı başka?
Oynuyorum. Var mı daha?
Var var. DBS var. Alt katta.
Tamam.
Nereye gitti?
Üste çıktı abi.
Ha, atlar bu ha.
DBS dikkat. Atlamaz. Attı değil mi?
Yok atlamadı.
Molotov.
Ben bir bomba atayım.
Çıtır.
At at. Bütün bombaları at.
İşte bu.
Aa, kaçmaya çalışıyorsun ha.
Çitleri çiterim ha.
Kaçamaz.
Ya abi. Memo'ya gerek yok. Osman var burada. <laughs>
<laughs> Abi ne alaka ya? Aa markette araç var abi.
Aa çatıda. Çatı 2, açık 3, 4 dışarıda da 10 da olabilir.
Markette mi? Oo 3. 3 kişi var. 5, 10, 7. 4 kişi, evet 4 kişi gördük bu arada. Haberiniz olsun. Ne güzel böyle.
Ben hemen şöyle bir kafa karıştırıyorum.
Beyler biz çakıldık.
Bizi gördüler ya bu arada.
Evet bize sıkacaklar.
Sorun yok.
Bir yerde.
Şöyle bir bakalım.
Cengo şuraya çıkılmıyor değil mi ya?
Osman biri çattı hala.
Bir dakika ben şu çatıya bir teleport
Görebiliyorsan alırsın.
Bakıyorum abi.
atacağım.
Cengo baygın mı o?
İndi galiba çatı.
Hangisi?
Yok indi hepsi galiba abi.
Aa, hepsi şeyde şurada.
Aa, şeymiş tamam.
Kardeşim göster o kelleni.
Böyle bir şey yok.
Helal.
Merdiven tarafı. Oy nasıl bayılmadı? Kaç tane bariyer var?
Tam merdivende olması lazım abi bir tanesi.
Girelim.
Molotov attım. Balkona gitti biri. Biri balkonda.
Balkona yattı biri.
Kaça git.
Bomba atıyorum balkondakine.
Burada bir tanesi.
Balkondaki patlamış olabilir.
Osman geç istersen.
Fenleş fenleş. 50'lik buldum.
Buradan bot geldi
Watch out!
Pahalı komplar falan.
Ersin.
Ne oluyor kardeşim? Fullenmiş.
Bunlar marketi yemişler.
Evet evet.
I got supplies.
Dava.
O da var mı acaba?
I got supplies.
De haydi gidelim.
Aa, adam var şurada. Baktan gördüm. Adam mı orada?
Watch out!
Baktan bir şey gördüm içeride.
Ha aynen öyle. Aa bak burada da var.
Adam ha. Bak içeride de var, altta da var. Aynen.
Böyle açıkta da var ya.
Abi biz uzağız he. En az 5 mi?
<laughs> Üç kişiler bunlar Ersin. 4 hatta.
Güzel.
Adam geliyor, yaklaşıyor Ersin. Ben indim. Teleport atacağım şu çatıya. Adamlar altımda. Baygın. Biri tam altım dersin.
Geldim Cengo da görmüyorum. Helal.
Oy.
Kunku.
<laughs>
Abi insanlar neredesiniz?
Adam bak köprüden gidiyor Ersin.
Watch out!
Oo, daha yeni geçiyor oradan. Drop'a bakmışlar. O ne ya?
Ha, sola döndü.
Kaç tane araç var? Önde
Bak şu tepe herhalde
Watch out!
de bir tane var.
dolu.
Arkadan da geliyor iki tane daha.
Aynen.
Lan ne oluyor?
Oo, bura karıştı iki ekip.
Beyler turnuva ekibi var.
Sıkıntı yok abi.
Ersin.
Yakıt bitiyor.
İnmedik mi buraya?
İndik indik. Direkt Cengo vuralım şunları.
Oo.
Ufuk abi 4 teleport var ya.
Cengo bunlar bizi tarıyor galiba.
Sıkıntı yok. Bende şey var. Halı var da çeyrek böyle.
Aa bir var.
Watch out!
Canım yok. Sağda bir adam var.
Açılıyor. Geldi adam.
Hayda.
Canımı basıyorum. Cengo sağdan tutsana.
Göremiyorum adamı.
Biraz tutsana sağdan.
Baygın. Şeyim. Helal destek.
Ufuk abi soldan açılma şey yap.
Watch out!
Bir baygın var.
Nasıl ya?
Orada da. Bir teleport atacağım.
Tepeye teleport atayım mı Ersin?
Bitti mi?
Bitmedi.
Osman gel.
Araca bindi.
Geldim abi.
O binmedi değil mi?
Zaten o buradaki onun arkadaşı galiba büyük ihtimalle ya. Bana ayakta abi. Kaç o yüzden.
Altımız var ha.
Altımız?
Kulübeye kaçtı, bir canı var abi. Bir canı
Marked a
Kulübeye mi
var kulübede.
location.
kaçtı?
Aynen abi, bir canı var.
Adam ne geldi abi?
Evet, baygın sesi.
Beyim beyler.
Orada mı?
Araç geçiyor şu köprüden.
Watch out!
Ya canımız yok ona göre.
Patlayacak.
Cengo önümde.
Geldim geldim geldim. Beyler destek.
Bunlar mi?
Ay bomba attı.
Önde önde, dikkat et ha.
O da bomba çekti.
Bomba attım.
Yes tamam.
Aa, mermimiz yoktu, güzel oldu.
Dikkat. İyi kill çektik buradan ya.
Abi MG var, alacak mısınız?
İki rekoru gelir mi?
Tamam.
Gelebilir. Yani böyle devam etmemiz lazım ama full denk gelmemiz gerekiyor.
Thank you.
Baksana bunlar kendi aralarında öldüreceklerdi birbirlerini. Lan niye iki al harcadınız?
Ya Tospa'ya bakar mısın ya?
Abi Ufuk abi gelmiyor ya.
Tospa gel beni al. Yakını bitmesin.
Harbiden ha, oyun sonu lazım olur.
Geleyim abi.
Zaten biz belli yani bu maç biz zorda kalacağız. Aha sağa gördün mü?
Aha adam var. Şurada adam var.
Watch out!
Teleporte.
Abi Tospa loot'a gitmiş ya. Ben diyorum niye gidiyor?
Hadi.
<laughs> Abi
Watch out!
Ersin şuradaydı tam.
pes etme ya.
Ha.
Hala orada.
Ama arkamızda olabilir. Dikkat edin.
Watch out! Help!
Ay Cengo.
Bekletme. Ha altında direkt.
Ben iniyorum.
Help!
Ya bak şurada varmış.
İndim Cengo ben.
Watch out!
Ersin'e insenize direkt.
Onun canı var mı ya önümdekisi?
İndik.
Önümdeki.
Ha geldi geldi.
Allah.
Çek. Aa burada adam burada burada.
Watch out! Watch out!
Helal.
Çok iyi.
O canım kalmadı.
Süpersiniz. Smoke atın da şurada bir yerde adam.
Marked a location.
Solda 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 şurada şurada.
Watch out!
Smoke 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 smoke. Aa bak adam geldi bak.
Marked a location.
Bak halıyla bir şeyler yapıyor.
Halıya bindi. Sıkı tek alacağım abi sen.
Abi aşağı gel sen.
Osman kaçıyor gidiyor bak şuraya doğru.
Tamam
Boş ver
Watch out!
abi, o gitsin.
gitsin o gitsin.
Kaçsın kaçsın.
Bak Osman şurada durmuş adam gördün mü?
Thank you. Watch out!
Bize bakıyor
Watch out!
Eve mi girdin?
Osman. Osman bize bakıyor Osman.
Hayır.
Osman öldü.
Ya nasıl ya?
Oha.
Abi ya.
Satış mı?
Yok abi, ben elimden geleni yaptım ama PUBG Mobile oldu.
Yere yatıyor dağın tepesinde. Canı bir bu arada. Headshot olabilir.
Aa diğerine
Bu yakın sıkmıyor mu ya?
Gel buraya gel.
Yakını vurdu.
Gel buraya gel.
Karşı kaldı abi, bu kaldı.
Watch out!
Ha oradaydı.
Headshot'ı var gene.
Öldü.
İşte bu be.
Helal abi. Ya of ya.
Ah be Cengo.
Hain Mehmet.
Cengo geçen de ilk seni aldılar aramızdan.
Yani
Şimdi sıra Osman'da. <laughs>
<laughs> Abi öyle deme dur.
Sıra sıra.
Cengo'nun lootuna bir bakayım. Ne oluyor? Göremiyorum adamları.
geliyor, koşuyor taşın üstünde.
Tam şurada abi.
Watch out!
Aa araca binmiş. Burada araçta var.
Watch out!
Oo buralar full.
Yakıt bitecek bizim abi.
Abi şurada durmamız lazım bizim.
Watch out!
Yere çakılacağız.
Toros da var. Toros da var.
Yani duralım.
Beyler bu mekanda ben alanı ortaladım kardeşim. Depolayamadık. Halıyı. Yer yok.
Toros'umuz var abi.
Oy.
Direkt gelelim mi abi sana?
Gelin. Yerim güzel kardeşim. Beyler şurası da sanki doluydu ha.
Marked a location.
Bir siyahlık gördüm ama sebebini bilmiyorum.
Buraya bıraktım abi aracı ya.
Teleport.
Benden değil.
Benim olduğumu nereden biliyor?
Nereye vurdun abi?
Yo. Adam nereden biliyor?
Ha yaklaşmış.
Devam geldi.
Öldü abi o da.
Kardeşim kill kaçmasın.
Oy kaskım yok. <laughs> Aa, abi arka geldi. Ersin abi çok açıksın.
Watch out!
Nerede?
Şurada.
Watch out!
Evet o vardı doğru. 17 saniye kardeşim. Aa, evet görüyor şu an.
Oo AMD.
AMR mi M24 müydü?
Olmaz.
Evet. Getge. Gatka'ya girmemiz lazım zaten eksikler.
Watch out!
Şu evlere geçelim mi abi?
Help!
Abi beni kim vurdu?
Oradan bir yerden taşın arkası olabilir. Okey.
Bir yerden M24 dedim ya.
Sağdan atıyor, sağdan.
Aa bu taraf geldi
Watch out!
Yaklaştı, bomba atacak abi.
Ersin abi.
Ne?
Geldi
Beyler.
Bomba geliyor.
dibimiz geldi.
Thank you.
Halı halı.
Vallahi.
Adam kendine mod. Lan çıkma çıkma.
Hayır. Abi iki kişi ya nasıl?
Canı bir. Aa, adam bir baygın bayıldı. Abi iki baygın var.
Bunlar öldü.
Arkasından gelen var.
Okey. Benim mermiye ihtiyacım var. Smoke'um yok ama.
Sisim kalmış mı?
Benden bak abi.
Sisim var.
Atsana bir ya. MG'nin mermisi yok. Niye biz aynı senaryo gerçekleşiyor her defasında?
<laughs> Ya abi ya.
Cengo ölüyor sonra Osman. Nasıl oluyor?
Ağaçta adam mı vardı? Ben yanlış mı gördüm? Aldım abi ben.
Alıyorum.
Abi yediğim M24'ü görmen lazım.
I got supplies.
Afiyet olsun kardeşim.
<laughs> Sağ ol abi, teşekkürler. <laughs> P90 alsaydın abi benden.
4 smoke var da. Başka bir şey. Tamamdır. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ya da beklesek mi ya bunları da? Bak ya kardeşim bir dur. Wait. Ne atayım ben bir. Cengo buradan halıyla biz Sigatka'ya gireriz kardeş.
Abi Cenk öldü sen bilirsin.
Ay pardon Ufuk.
Araç duruyor. Ne diyorsun abi?
Watch out.
Almayalım mı?
Hangi araç ya?
Orada. Önündeydi.
Bak fark ettim kardeşim. Seni hiç bile.
Oo. Lan bunlar ama güzel vururlar ha
Abi arkada AMR'li var. Dikkat et bak tepede. Şurada.
Watch out.
böyle bize.
Halı mı diyorsun? Tamam fark etmez.
Evet halı daha iyi ya. Araç geldi. Halı mı bilmiyorum ama. Aha. Bak sessiz sakin geliyor hainler ya. Gel gel.
Halıya attım abi. Şurada halı.
Watch out.
Adam oynadı bu arada. Lan kaçamıyorum.
Sorun yok.
Molotov atıyor.
Bomba. Ah. Gel gel.
Çatıda da var herhalde.
Halı nerede? Halı nerede? Teleport.
Helal.
İki baygın.
Helal oğlum.
Çatıda.
Help.
Canı az abi burada. Bomba atsana.
İki baygın tam orada.
Tam köşede köşede. Gitme abi, bomba atsana. Tam oraya atman lazım.
Nerede? Ha gördüm lan.
Önünde.
Evet gördüm. Kardeşim öyle bekle.
Bayıldı baygın galiba tekrar.
Allah. Lan Allah öldüm.
Abi.
Ne?
Abi arka atıyor zaten. Öleceğim.
Lan.
Adam kilitini dönüyor.
Kiti döndü abi adam. Yani oynar şimdi. Baygın çekti.
Ha birini baydı.
Bir tane geliyor, bir tane geliyor.
Smoke kaldı mı ya? Kaldı. Lan kardeşim başka yerler de var ha.
Abi halıya bin çık istersen.
Öyle yapacağım.
Orada halı vardı. Ben bıraktım oraya.
Aynen halıya smoke attım da. Ben kaldım. Allah bırakın lan. Vurmayın lan.
Nasıl açılmışlar hemen ya.
Şak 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 şak.
Araba kapattı abi.
Yesinler birbirini. <laughs>
Yok yemiyorlar ki.
Ha bir açıkta.
Oha. <laughs> Ya gezdire gezdire öldürecekler beni ha.
Ersin abi yere yatmış.
Nerede?
Tam 240'a bak abi.
140.
Ay yok, biraz daha solmuş. Biraz daha solmuş abi. Ay görünüyor abi, yerde yatıyor ya. Görünüyor şu an.
Nerede nerede?
Solda abi, biraz daha sol.
Solunda abi biraz. Tarla tarafına baksana.
Sol sol.
Sarı otlar. Bak sarı ot.
Ah
Sarı ot.
Ha bak gördün mü?
gördüm.
<laughs>
Çok iyi.
Yattığı yere bak.
Onun o yeri alan ya.
Evindeki duruyor mu abi?
Hemen solunda çimen var abi. Ay görmedim.
Bunlar zıplıyor. Lan!
Zaten iki kaldı abi. Başka kalmadı.
Aa!
İki.
2 abi, son 2, son 2.
Aynı insanlar. Vurayım mı lan size?
Kardeşim.
Ha?
Doğru bence abi birine. Çünkü hepsi Türktü.
Kardeşim bak sabahtan M24 atıyor mu bize?
Awesome.
Lan Tosbay 20 kere baydı.
<laughs>
<laughs> Kardeşim zıplamayın bak vallahi herkes bizi bildirir ha.
Kaç defa kaskımı aldı ya.
Bitirirler bizi.
Vay be.
Ellerine sağlık, selam olsun. Don't.
3'te 3 mü?
Doesn't.
3'te 3 mü yaptınız?
3'te 3 hocam.
Zemini hazırladık abi senin için.
<laughs> Hadi bakayım hocam, gel gel.
Abi dikkat et ama iki kişi satıyor.
Evet evet.
Emin miyiz? Kim satıyor Ufuk?
<laughs>
<laughs>
Allah
<laughs>
44 kill.
konuşmayayım ya, ben gidiyorum.
Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bence hoşunuza gitti. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.